Sesimin ulaştığı herkese sevgiler ve selamlar. Bir örnek bezi videosuyla tekrar beraberiz. Bu örnek bezi çalışmamda şu an yaprağı göstermeye çalışacağım. Daha önce çalıştığımız salon takımı örneğimizin örnek bezi olarak çalışıyoruz. Yaprağımız burada gördüğünüz yaprak. Biraz unutmuş olabilirim ama kendimi yenileyeceğim inşallah. Uzun süre önce çalışmıştım onu. İpimi sabitledim. Karşıya ipimi geçiriyorum. Hiç tırnak atlamadan ızgara yapacağız. Karşılıklı orantılı gelmediği zamanlarda dengelemeye çalışarak ızgaramızı örelim. Burada tek takıyorum. Sanki yükselecek gibi. Buradan birinciye batıp ikincisinden çıkıyorum. Karşıya tekrar tek batıyorum.
Evet, ızgaramızı yaptık. İpimizi ortada kullanacağız. İpimizin çıktı, ip çıktığı yere tekrar iğnemizi batıracağız. Elimizde de bu şekilde ipimizi tutacağız. beş tane ızgara sayacağız. iki, dört, beş. İğnemizi ızgaramızın altından geçirelim. Elimizde tuttuğumuz ipin üstünden geçirerek şöyle bir bağlantı oluşturalım. Başlangıç noktamız oldu. Şimdi beş ızgaramızı bağladık. Üstten bir ızgaramızı bırakacağız. dört ızgaramızı artı altından bir ızgara, beş ızgara aynı işlemi yapıyoruz. Evet. Şimdi ipimiz yine elimizde bu şekilde tutalım. Bir ızgaramızı bırakalım. Alttan yeni bir ızgara alarak devam edelim. Bu şekilde beş tane olacak.
Evet. Şimdi ipimizi tekrar tutuyoruz. Arka kısımdan dört ızgara sayıyoruz. Bir tane de alt kısımdan alıyoruz. Izgaraların altından ipimizi geçiriyoruz. Elimizdeki ipi de iğnenin altından geçirerek ikinci basamağımızı oluşturuyoruz. Bir ızgara bırakıyoruz. Bir alttan alıyoruz. beş tane devam ediyoruz. Anlatırken böyle kafa karışıklığı olabilir. Karmaşık gelebilir. Ama ezberleniyor. Ben de çıkaramayacağımı düşündüm uzun bir süreden beri yapmadığım için. Ama ele alınca yapılıyor. Arkaya geçiyoruz. dört ızgara artı alttan bir ızgara beş. İpimizi hiç bırakmıyoruz tutmayı. Yukarıdan bir eksiltip alttan alarak devam ediyoruz. Bu basamağımızı beşe tamamlayalım. Arkaya geçiyoruz. dört ızgaramızı artı alttan bir boştan ızgara alarak devam ediyoruz. Dördüncü basamağımızı yapıyoruz.
Son basamağımıza geldik. Burada beşli çıkmayacak. Hiç önemli değil. Kaç tane oluyorsa bırakıyoruz. Son ilmeğimizi dantel anglez kordonumuza bağlıyoruz. Evet. Şimdi karşı Evet. Şimdi karşı tarafı çalışacağız. İpimi ikinci ızgaranın karşısına gelecek şekilde sabitledim. Tekrar elime alıyorum ipimi. Başlangıç ipimin başlangıç noktasından iğnemi batırıyorum. beş tane ızgaramı iğnemi alıyorum. İpimi iğnenin alt iğnemi ızgaraların altından, ipimi de iğnenin altından geçirecek şekilde bağlantımı yapıyorum. Evet, birinci basamağı oluşturduk. Şimdi bu dar alanda kafanız karışmasın. Aşağıda daha aynı şeyi çalışacağımız için kafanızda netleşir. Bir ızgara bırakıyorum. Alttan bir tane alıyorum. Devam ediyorum. İlk basamağımızı oluşturacağız. Burası en karışık basamak gibi gözükebilir ama bütün işlemler aynı. Evet. İlk basamağımız oluştu. Şimdi tekrar ipimi tutuyorum. Yaptığımız basamağın arka tarafındaki dört ızgarayı iğnemi alıyorum. Alttan da beşi tamamlayarak bağlantımı yapıyorum. İlk işlemimi yaptım. dört ızgara. İlk çalışmamızın önüne gelecek kısımla ilk ipimizin önüne gelecek. Burası kafanızı karıştırmasın.
Evet, ikinci basamağımızı da oluşturduk. Arkaya geçiyoruz. dört ızgara, alttan bir ızgara. İlk bağlantımızı yapıyoruz. Yukarıdan bir tane ızgaramızı bırakıyoruz. Alttan bir tane alıyoruz. İlk bağlantımızın önüne gelecek şekilde çalışıyoruz. beşe tamamlayacağız. Evet, bu basamağımız da tamamlandı. Arkaya geçiyoruz. Üstten dört, alttan bir, toplamda beş. Şöyle karışık gelebilir ama ezberleniyor arkadaşlar. Bir an ben de çıkaramayacağımı düşündüm. Uzun süreden beri yapmadığım için bu örneği. Unuttuğumu düşünüyordum ama yapınca ezberleniyor tekrar.
Çok sıkmamaya çalışıyorum. Çok da gevşek bırakırsak da biçimsiz durur. Yaptıkça eliniz alışacak. Şu an benim örnek bezi çalışmalarımda ilk denemeler ya da kamera karşısında denemelerde biraz bozukluklar olabilir. Ama düzenli yaptığınızda daha güzel bir iş çıkacaktır ortaya. Son bağlantımızı karşıki kordona bağlayalım. Bu şekilde. Zemine de sabitlenmiş oldu. Evet. Bence gösterişli bir yaprak. Çok alanda kullanabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Şu an bu örnekten inşallah arkadaşım çıkaracak. Ajur işlemede ilk deneyimi. Kol, kordonları dikmeyi başardı becerikli arkadaşım. Eminim bunu da yapacak. Evet, şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.